Kadınların yaşamlarını tehdit eden bu düzenin değişmesi için hep birlikte sesimizi yükseltmeliyiz. Kadın cinayetleri politik bir meseledir ve bu konuda sorumluluk taşıyanların hesap vermesi gerekiyor. Bugün Ankara katliamının 9. anma yıl dönümünde yaşamını yitirenleri anmak ve bu katliamın faillerinin adalet önünde hesap vermesi gerektiğini hatırlatmak için buradayız. Unutmayalım ki bu tür saldırılar karşısında sessiz kalmak geleceğimizi tehlikeye atmaktır. Aynı zamanda bugün bulunduğumuz yerden Uğur Mumcu Kültür Merkezi'ne bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Buradan kadınların yaşam hakkını savunmak için yanımızda olan Belediye Başkanımız Sayın Ömer Eşki'ye teşekkür ederiz.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz.
Erkek şiddeti son bulsun.
Bağır, bağır, herkes duysun. Erkek şiddeti son bulsun.
Altınca can veren insanlar bu ülkenin onurlu mücadelesinin neferleriydi. Unutmadık, unutturmayacağız. Kadınların yaşam haklarını savunmak yalnızca sözle değil, eylemle olmalıdır. Kadınlar olarak zincirlerimizden başka kıracak bir canımız yok.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Fatih'te Semih Çelik tarafından katledilen Ayşenur Hilal ve İkbal Uzuner ile İzmir'de sokak ortasında vurulan Özge Polat'ı ve katledilen sayısız kardeşimizi anmak için bir araya geldik. Acımız ve öfkemizle bir aradayız. Katledilen tüm kadınları, bu vahşetlerin kurbanı olan tüm kardeşlerimizi unutmayacağız.